2-3 kere arardım ben seni.
Yenge soruyor mu kim mesaj atıyor diye. Ortalık karıştı ya.
Mikrofonu kapattık.
Sıkıntı yok kanka, kulağımızı siktin zaten. Artık boş ver. <laughs> Ne yiyordun la, tatlı mı yiyordun?
Hı hı.
Hop hop adam var.
Aynen kardeşim.
Adam gerçek gerçek.
Dur ta. Nerede
Gerçek.
Ne diyorsun la?
nerede?
Gerçek. Can kalmadı.
Nerede Ensar Reis?
Ya abi önümde kutunun arkasında.
Help!
Abi ya.
Püh.
Uçak sahibi lan bu.
Help!
Geçen maçta bir...
Oha abi bu adamda bir bokluk var. O kadar uzaktan bana tek mermi indiremez beni. Mümkün değil.
Geç Ensar abiye geç.
Bir mermi değdi.
Ömrümü yedin geç.
Abi
Marked a location.
ikinci hangardaydı.
Oraya indi mi?
MK ile sıktım iki tane. Oradaydı en son. Oradan beni düşürdü işte. Sonra nereye gitti bilmiyorum.
Çocuk ne diyor?
Help!
Ah ah aldın mı Kemal
Ne kodum al.
Abi doğru diyor, doğru diyor.
abi? Ha aldın mı?
Bunda bir şey var.
Adamda bir bokluk var abi. Adam iki mermiye indirdi Kemal'i de.
Bu adamda bir şey var abi, ben anlamadım vallahi.
Abi o beyazlı tehlikeli olan.
Canım.
İki mermi ya. Kemal'e de iki mermi değdirdi. Hadi ben yeni atladım.
Ensar Reis hareket etme bro.
Şimdi boşta
Abi hiç hareket etme.
bulundum da ondan vuruldum. Şimdi sen biliyorsun.
Aa dur dur evet.
Abi ne yapıyorsunuz la?
Ah!
Ana.
Kanka yo yo sıkıntı.
Uğur abi kaldır beni.
Ama bu adamda bir
I'm
Bana atla da beni.
bokluk var abi.
recalling a teammate.
Mümkün değil ya.
Beni izle.
Ya.
Değdirdin. Tamam. Harikasın.
Tamam düştü.
Harikasın. Düştü.
Düştü de işte.
Hadi lan oradan.
Tamam.
Yürüyün gidin lan.
Tamam al al abi, senin olsun ya. Ben bir seviyeyle de idare ederim.
AVM çıkarsa da benim.
E oldu.
Al sen al, ben almıyorum. Ben almıyorum.
Bir şey yok onda ya.
Onu aldı, onu aldı şey.
Famas var.
Baba Enes direkt ona gitmiş.
Birisi almış onun içine.
<laughs> Dedim bak Enes'ten çıkacak kesin
Aynen aynen abi.
Enes var ya vallahi.
hadi böyle. Hiç söylüyorum bak gidiyorum ben.
İşaretledim ya.
Bak, işaret.
<laughs>
Tamam kardeşim, işaretlemiş olabilirsin de hiç söylemedin. Tatlı diken seni.
Enes diyor ki bunlar diyor yeni yeneni diyor yesinler diyor.
<laughs>
Bir şey yok diyor. Ben öbürüne gidiyorum zaten diyor.
E,
Aynen. Vallahi direkt öyle dedim ya.
Beyler hiç aşağıda kapılar açık.
Marked a location.
29. Aynen. Direkt krabı mı alsak tepede mi kalsak ya? 19 kişi var.
Rainlox bir Valek.
Şu adam görsek de çatışsak.
Location.
Şurada şurada.
Marked a location.
Oo açıkta.
Kemal adam sana sıkıyor Kemal.
Abi bana sıkması önemli değil de. Ben niye böyle bir gerizekalılık yaptım ki?
Ha sağda. Önümde. O botmuş.
Kemal adamı işaretledim, vurdum.
Uğur abi çok yedi la.
Kanka biri alana düştü.
Tamam Uğur abi. Biri önünde kanka. Uğur Reis. Beyaz mumyalı.
Onu gördüm.
Kemal abi
Gideyim de
Ses yok mu Uğur abi?
sen kuru yer mi bıraktın abi?
cips yiyeyim bari ya. Bunaldım. Yok abi beni annem doğurduğunda direkt suya bandırıp çıkartmış.
Adamın arkadaşı geliyor.
Ve demişler ki
Uğur abi araçla geçiyor.
Ha, araba geliyor.
Araçla geçti buraya.
Marked a location.
Araba indi.
Uğur abi bir dakika, ortalık karıştı.
O en sol köşedeki
Aynen bu evde.
Marked a location.
evde Uğur.
neyi bitirmek?
Evet.
O ne? Ha.
O seni bilmiyor Enes abi. Çekersin sen onu.
Yiyeydim. Rainlox bir valek.
Rüzgar. Uğur abi.
Kanka iki kişi önümüzde burada.
Tepedeyim. Aynen birini gördüm.
Alan sende Enes abi çok iyi.
Dur.
Hah sen de o
Tamam Uğur abi. Bu tamam.
adamsın.
Diğeri?
Enes rüzgarın yönünü değiştirdi vallahi.
Abi o zaman arkadan şey mi? Deniz vardı, Deniz. Şeyi vuran. Kemal'i vuran.
Mecbur gelecek Uğur abi. Ben buraya yattım bekliyorum.
Kanka burada. Bitti.
Çok iyi.
Takibi görüyorsunuz ama değil mi? Takibi yani. Deniz dedik, deniz çıktı.
We are number one.
Ben de hep tatlı alıyordum. Bakla. Kemal bunlar çıkıyor mu?
Allah'ım beni halledeceğiz dur Uğur abi sen oraya bakarak ol abi. Bak, düşmana korkuyu sal abi.
Geldi geldi. La kutunun arkasındaymış o be.
Uğur abi Power Tepe dolu mu?
Kanka bir baygın. Power tepe değil. Power'ın dişi.
Tamam abi.
Marked a location.
Şuranın arkası.
Baygın şuranın arkasında.
Marked a location.
Bu Redstone çok nefret bir şey ya.
Aa geçti geçti.
Marked a
Baygının yanına geçti
Şurada.
location.
şurada. Abi Power tepeye biriniz çıksa var ya 10 numara direkt.
Dur Power Tepe'ye gidiyorum.
Direkt alacaktın adamı direkt şu kutunun arkasında.
Ben çıkıyorum Uğur abi.
Marked a location.
Aa.
Geldim ben de.
Marked a location.
Adamın biri şurada.
Enes şuradan kaçıyor.
Marked a location.
Düştü yine. Enes şurada içeri girecek.
Abi, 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 abi.
Watch out!
Aqua Tepe var, Aqua Tepe var. Aqua Tepe var. Tekrar söylüyorum. Aqua Tepe.
Tamam aldım. Başka?
Aqua Tepe var dedi.
Aqua Tepe var.
İçeri girdi bir tanesi kaçtı.
Aqua Tepe.
Kemal de çektim.
Tamam, KS Köktürk. Bunlar daha bize yatalak diyenler. Abi var ya adamsınız ya.
Bu kimin?
Ben şu anda Ako'ya bakıyorum. Görüntüm yok.
Abi belki de geri kaçtı adam, kaldırmaya gitti. KS'lerin adamı nereden biliyorsunuz?
Aa, kaldırma sisli beyler. Kaldırma sisli. Bunlar KS'nin adamı olabilir. Kaldırma sisli.
Hangi kaldırma ya?
Haydi.
Aqua kaldırma sis dolu.
Aqua mı?
Kanka bu
Arkamıza düşüyordur.
Uğur abi adam göstermiyor.
Aqua'da adam göremiyorsunuz değil mi Aqua'da?
Niye
Yok abi göstermiyor şu anda.
Vallahi ben göremedim.
Atlayanlar nereye atladı? Hiç buraya da gelmediler ya.
Buraya da yok.
Buraya gelmemiştir abi adam.
Ben size söyleyeyim. Onlar kraba atladılar.
Oğlum nerede lan bu? Bugün anlamadım ben.
Oğlum kime sıktı? Nereye gitti bu ya? Burada.
Bilmiyorum. Bot sıkışı o. O değil o.
Sıçarım botuna şimdi, altıma sıçtım. Kimdedir Uğur abi bunlar?
Sanki burada gibi ya.
Baba nasıl dolanayım daha?
Oğlum nereye kaçabilir bu?
Abi kulübenin içinde mi ki? Ensar abi kulübenin içi.
Yok.
Şu kulübe mi?
Marked a location.
Olabilir abi.
Yok abi boş.
Eğimden gitti abi o zaman adam.
Ama bizi bile görmedi ki. Bize sıkmadı zaten. O bota sıktı.
Adam şimdi bizi görüp de var ya
Kanka şurada evde arabalar
Marked a
ne gülüyordur var ya.
var.
Vallahi ben olsa gülerim.
location.
Bak işaretledim, evde bir tane araba kafa atmış.
Bu evlere
Oo beyler gel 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 gel. Beyler Allah.
Watch out!
Gelme ya da gelme.
kaldırmaya mı gidelim?
Yani safe kalın. Safe kalın tamam mı? Adamlar avantajlı olacak çünkü.
Adam burada. Üstümde üstümde.
Ah. Beyler 3 kişi geliyor bende.
Help!
Abi burada burada üstümüzde ya. Pusmuş buraya gelip
En
Marked a location.
de ya. Canı çok az.
Ensar abi beraber oynayalım.
Ensar gel dibe oğlum. Şuraya dibe gel.
biriniz kaçın beyler.
Abi
Marked a location.
Uğur sana bir sis atayım ben.
At.
Tamam. Diğerleri gelecek. Kemal dikkat et yavrum. Kemal gösterme.
Enes abi ben seni kaldırmaya gideyim mi olduysa çaktırmadan.
Kemal. Kemal orada 3 kişi var. Kemal.
Arkada araba vardı. Ben arabayı alacağım Enes.
Kardeş vallahi birine değdirdik.
En azından şu arabanın lastiğini alayım dedim ama.
Bir dakika bir dakika. Ben burada benim arabamdan var.
Ayak izi ne?
Herkes o. Abi vur.
Vurduğunuz adamı çekmediniz mi?
Baygındır.
Vurduğumuz adamı şey.
Yapma Kemal. Yapma Kemal abi. Niye dönüyorsun?
Kardeşim ne yapayım ne yapayım ya. Kurban olayım. Dönmesem orada daha sıkıntı.
Kemal tutabileceğim bir yerde misin?
Hani sola inseydin ya orayı ise direkt.
Tutabileceğim bir yerdeyim. Safe'deyim.
Kanka onu kastettim.
Hı.
Yani geri geri gittin adama açık verdin.
Ensar abi de Ensar abi kitle vermen lazım.
Abi bir kitim var sana verdim.
Vallahi sen adamsın Ensar abi.
Enes ben şu yukarı gideceğim seni kaldırmaya.
Eyvallah abi.
Tamam abi.
Abi arkadan kaçalım, Uğur'un arabayı alalım. Yürü.
Vurdum ben birine bayağı bir.
Gel gel gel. Orada açıktan gitme.
Tamam şeyleri bende. Çok güzel. Enes hiç kitim yok.
Uğur abi bizi de alsan mıydın?
Oğlum araba ikilik araba da.
Thanks.
Uğur abi nereye uçayım ben?
Abi arabayı bırak, kitimiz yok. Sargı.
Kraba mı uçayım?
Sen alana git alana.
Krab alanda.
Abi şuraya girip sargı dönmemiz lazım diyeceğim. Giremedim. Ha ha kit buldum bir tane.
Abi araba vardı burada. Kim geliyor bana? Bende hiçbir şey yok. Gelin buraya, burada iki tane araba var.
Var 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 abi var. Var geldim Ensar.
Benimkini bıraktım.
Uğur abi.
Bıraktım bunu, bunu alın.
Tamam.
Önüm
Benim hiçbir şeyim yok. Gitmem lazım.
Arabayı ben kullanayım, sen sargı dön.
Ensar abi gel.
Sen sargı dön.
Abi çabuk basın, çabuk basın, basın.
Hadi.
Marked a vehicle.
Adam yedi benden.
Uğur abi biri sağından gelebilir abi. Dikkat et.
Sağımdan gelir daha. Keşke az bekleseydiniz la.
Abi adam bana nişan aldı, sıkacaktı, kurban oldu.
Yok yok. Azıcık yani güven kazanıp da kendini açığa çıkarsa. Aa! Red Kit'i baydılar.
Şurada.
Ya ben bunu arabayla basacağım ya.
Marked a location.
Şurada şurada.
Help!
Oğlum bu ne ya? Çok iyisin Kemal. Safe'im şu anda, çok güzel. Şuraya geldim abi. Şurası safe'im.
Marked a location.
Ensar şu köşeye gel yavrum, köşeye. İyice köşeye gel.
Dur dur artık.
Oğlum yukarıdan bakacaklar. Kit bana bırak bir tane.
Beyler kiti olmayan var mı?
Bir tane.
3 tane var.
Oğlum canıma bak, canıma bak.
Beri.
Bana bir tane bırak ya.
Dur abi.
Bıraktım bir.
Sargı dönüyor. Kemal solundan sıkıyordu bro.
Abi nasıl gideceğiz şimdi?
Marked a location.
Şuradan.
İçici olan var mı?
Hadi Uğur sağdan gidelim. Bizimkiler solda.
Vereceğim gel. Gel.
Oo, bu Falconetti'de bayağı şey var lan.
Al bıraktım buraya Nes.
Beyler sağımız sağ tepe de dolu.
Oha sağda dolu.
17 saniyemiz var. Gitmemiz lazım.
Sağdan mı oynayak
Marked a
Şuradan gidelim
beyler, ne diyorsunuz?
location.
gidelim. Bence soldan oynayalım.
Abi sağdan koş. Sol mu?
Sol sol.
Sol daha açık gibi ama tam oynayacaksak nerede oynayacaksak oynayalım beyler hadi.
Sol sol. Kemal tam adamını vurdun.
Harmanı vurdum. Harmanı vurdum.
Marked a location.
Harmanı vurdum.
Ha, harmanı vurdular. Kanka dümdüz koşun, o da alana girmeye çalışıyor herhalde ya.
Oo.
Benim kitim yok.
Help!
Ben de gittim ya. Benim kitim yok ya.
Etme
Ben de gittim abi.
Help!
la etme la.
Dönmez.
Hay arkadaş.
Abi bu ne ya? Kemal abi bir tek sen varsın.
Ha gördün onu. Nasıl düşmedi ya?
O adam nasıl HS yemedi anlamadım ki.
Kemal orada aynen. Diğer arkadaş da orada. Tamam artık birebirsin. Oraya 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 yok, oraya yok, oraya yok.
Kemal orada bir kişi daha var.
Aynen. Bence oyna. Bence oyna. Kaldırmasın. Bence oyna, kaldırmasın. Helal. Ama o pompalıyı yesen gittiydin Kemal.
Sen nasıl bir kralsın ya?
Awesome.
Vallahi bir an ne yapıyor dedim.
Awesome. We are number one.
M24 mi deneyecek dedim.
Number one. Awesome.
Yok yok kanka M24 değil de tuşlar benim çok hassas.
Abi ağaç imdadına yetişti abi. Son anda ağaç imdadına yetişti.